Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Selamlar, ben İstanbul'dan Emre, yirmi bir yaşındayım. Birçoğunuza garip gelecek belki ama benden yaşça büyük bir sevgilim var. Adı Nilay, kırk dört yaşında. Bu kadar yaş farkı neden diye düşünen arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Kendisi dul ve asıl amacı ihtiyaç gidermek, tatmin olmak. Ve ben olgun kadınlardan çok hoşlanıyorum. Nilay da ben de yatakta harikayız. Arada tabii ki kendi yaşıtlarımla da birlikte oluyorum. Ancak Nilay bir şey diyemiyor. Çünkü aramızdaki yaş farkı olması gerekenden çok daha fazla. Ben de doğal olarak bazen dışarıya çıkıp eğlenmek istiyorum. Yaşıtlarımla takılmak bazen bana daha çok zevk veriyor. Nilay'la dışarıya çıkınca insanların bakışları gerçekten ikimizi de çok rahatsız ediyor. Onun için Nilay ile genellikle evde takılıyoruz. O yüzden yaşıtlarımla dışarıda takılmama bir şey diyemiyor. Zaten aramızda duygusal ilişki yok, ihtiyaç giderme üzerine kurulu bir ilişki bizimki. Nilay'la bir haftadır hiç buluşmadık, ikimiz de oldukça dolmuştuk. Dul kadın sonuçta, dul kadınlar normal kadınlardan daha istekli. Bir haftadır boş bıraktım, iyice dolmuştur, başkasını bulur, fazla araya boşluk bırakmayayım dedim. Olgun kadınların tadı başka, hele bir de dul olunca tadından yenilmez. Tekel dükkanına gittim. Birkaç bira çerez falan aldım. Telefon açtım, geliyorum dedim olgun sevgilime. Eve vardım, kapıyı açtım, beni harika bir elbiseyle karşıladı. İlk dakikalardan başladı benim kalp atışlarım hızlanmaya. Bir haftadır neredesin dedi. Bak dul kadınlar boş bırakılmaya gelmez dedi. Tamam, bir daha olmaz, işlerim vardı dedim. Oturduk T V seyredip biralarımızı yudumlarken sohbet muhabbet ediyorduk. Kafalarımız iyice güzel olmaya başladı. Beraber gülüp eğleniyorduk. Bu gece canım farklılık istiyordu, Nilay'ı arkadan istediğimi söyledim. Asla olamaz, bu yaşıma kadar hiç yapmadım, bundan sonra da yapmam dedi. Çok acıyor, daha önce yapan arkadaşlarımdan duydum, çok acıyor dediler. Ben ısrar ettim, ne olur acıtmam dedim. Olgun sevgilim genç sevgilisini elinden kaçırmamak için kabul etti. Ama bir şartım var dedi. Şartımı sen işini bitirdikten sonra söyleyeceğim dedi. Tamam, şartın her neyse kabul ederim dedim. Nilay ile bir güzel arkadan yaptık. Dediği doğruydu, gerçekten kırk dört yıldır hiç oraya dokundurmamış belli oluyordu.
Çok acı çekti, bağırdı, duvarlarda sesleri yankılandı. İşimiz bitti. Ben duş almaya gittim. Nilay ben duş almayacağım dedi. Nilay yatakta uzanmış sigara içiyordu. Duştan çıktı, belimde havluyla yanına yattım. Nilay da arkadan yaptın ama şartım vardı, hatırlıyorsun değil mi, dedi ve yatağın yanından bir belden bağlamalı plastik alet çıkardı. Gözlerime inanamıyordum, oldukça kalındı, üstelik benimkinden daha uzundu. Ben merak etmeye başlamıştım, ne yapacağız bununla, diye sorduğumda, sen hayatımda yokken ihtiyaç gidermek için bizim kızlarla birbirimizi bununla yapıyorduk, dedi. Eliyle tuttu ve bakalım sen nasıl dayanacaksın, dedi. Gayet ciddiydi. Gerçekten korkmaya başlamıştım. Ben anlamsız anlamsız bakarken, o çoktan beline bağlamıştı ve titreşimini açmıştı. Ben istediğini yaptım, sıra sende, çabuk, dedi. İmkanı yok, alamazdım onu, bir de ben erkektim, yani çok tersti. Ben yan çizmeye başlayınca, sen beni yaparken iyiydi değil mi? Ne acılar çektim. Aynı duyguları sana da yaşatacağım dedi. Biraz tartıştıktan sonra, çaresiz kabul ettim. Nilay ise, boşuna sızlanma, bugün bunu yiyeceksin aşkım, dedi. Sonra olanlar oldu. Ben ne yaptıysam o da aynısını yapıyordu, değişiklik istemiştin, al sana değişikliklerin en büyüğü aşkım, dedi. Başlarda zorlansam da alışınca hoşuma gitti gerçekten. Yürürken zorlanıyordum, uzun bir süre ağrıdı ama gerçekten çok zevkliydi. O günden sonra bir daha hiç denemedim, kesinlikle erkeklere ilgi de duymadım, yalnızca anlık bir olaydı, yaşandı bitti.